Sağlık kuruluşları. Çünkü her şey sağlıkla başlıyor ve maalesef sağlıksızlıkla bitiyor. Ve bir de çok önemli başka bir hususta sağlam kafa sağlam vücutta bulunur sözünden yola çıkarsak eğer, sağlığımız çok önemli bir unsur olarak karşımıza çıkıyor. Ben bugün de bütün halkımızın şuna dikkat etmesini tavsiye ediyorum. Lütfen sağlık kontrollerimizi zamanında yaptırmaya çalışalım. Hastanelerimiz bu konuda hakikaten donanımlı ve Marmaris bu konuda çok şanslıdır. Ve bu sağlık kontrollerini zamanında yaptırırsak birçok ileride başımıza gelebilecek daha vahim veya daha ciddi sorunlarımızı zamanında öğrenmiş, zamanında onların tedbirlerini almış oluruz diye düşünüyorum. Ve bütün vatandaşlarımıza sağlıklı, nice mutlu günler diliyorum. Ve 14 Mart bu tıp bayramında tüm sağlık personelimize sağlıklı, başarılı ve mutlu olmasını diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.